Chucky. Ulan! Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Bugün sizlerle beraber gece üçte Chucky'nin ruhunu çağıracağız. Evet arkadaşlar, katil bebek Chucky'yi hepiniz biliyorsunuz zaten. Şu an saat gece üç ve katil bebek Chucky'nin ruhunu çağıracağım. Uf, terliyim arkadaşlar, harbiden şu an biraz gerginim. Chucky'nin ruhunu çağıracağım. İzlemediyseniz eğer bir önceki videoda Chucky bana saldırmıştı arkadaşlar. Chucky oyuncağı almıştım ve bana saldırmıştı. O videoyu da izlemediyseniz kesinlikle şuradan bir yerden izleyin. Bugün Chucky'nin ruhunu çağıracağız. Bu tarz videonun devamı için aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kesinlikle. Her izleyenden çok güzel like'lar, yorumlar, paylaşımlar bekliyorum. Kanalıma yeni geliyorsanız da abone olup bildirimlerinizi açın kesinlikle. Videoyu beğenip yorumlara Chucky yazanlara kalp atacağım. Videoyu beğenin ve yorumlara Chucky yazın. Ben de size bir kalp atayım. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ruh çağırma için her şeyi hazırladım. Bakın arkadaşlar, öncelikle şöyle saati de göstereyim bu arada. Saat şu an üç. Arkadaşlar bu lanetli telefondan Chucky'nin fotoğrafını açtım şu şekilde. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Ee, mum. Mumu yakacağım birazdan arkadaşlar. Ve ruhunu çağıracağımız kişiye ait bir eşya gerekiyor. Bu da arkadaşlar Chucky'nin bıçağı, biliyorsunuz önceki videoda bana saldırmıştı. Ve bu bıçağı burada buldum arkadaşlar. Yani evde buldum. Şimdi arkadaşlar Chucky'nin ruhunu çağırmaya başlayabiliriz. Biraz gerginim arkadaşlar. Şu an gece üç, evde kimse yok ve Chucky'nin ruhunu çağıracağım. Bu arada Chucky ile ilgili videoların devamını istiyorsanız ve ruh çağırma videolarının devamını istiyorsanız kesinlikle like'larınızı, yorumlarınızı gösterin bu videoda. Sizlerden güzel destekler bekliyorum. Evet, şimdi arkadaşlar mumu yakmaya başlayalım. Çakmak yanmıyor. Bu ne la böyle? Sanki yüzük takıyoruz anasını satayım. Makas kesmiyor derler ya, o anlamda hani. <laughs> Evet, mumu yaktım arkadaşlar ve ruh çağırma işlemimiz, işlemimize başlayabiliriz. Şöyle fotoğrafını açalım. Başlıyorum arkadaşlar. Chucky. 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 Saçım yanacak diye korktum bir an arkadaşlar. Devam ediyorum şöyle, ekran kapanmasın. Evet, tekrardan çağır, çağırmaya başlıyorum. Chucky. Chucky.
Chucky. Bir şey yok şu ana kadar. Ama ben hala gerginim, terliyim. Pencereleri falan kapattım. Evde kimse yok. Gece üç. Bir kez daha deneyelim arkadaşlar. Chucky'nin ruhunu çağıracağız. Chucky'nin ruhu buraya gelecek. Hadi bakalım. Chucky. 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 Bir şey olmuyor. Yani bir şey olmuyor. Evet arkadaşlar. Bir kez daha deneyeceğim şansımı. Chucky'nin ruhunu çağıracağız arkadaşlar. Chucky. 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 Lan! Lan Chucky arıyor. Chucky arıyor arkadaşlar. Lan! Mum söndü ve Chucky arıyor. Chucky arıyor ve mum söndü. Arkadaşlar açıyorum. Chucky? Hey. Hey Chucky. Hey. Chucky. Chucky. Kapandı. Arkadaşlar gördünüz mü olanı ya? Chucky aradı ve mum kendiliğinden söndü. Şu an harbi.
Arkadaşlar kapıdan ses geldi. Arkadaşlar, arkadaşlar kapıya bakın, bak bak. Çıksam mı acaba kapıdan? Abi gördünüz değil mi az önce Chucky'yi? Arkadaşlar az önce Chucky'yi gördüm. Lan! Arkadaşlar, arkadaşlar şu an Chucky kapıda. Arkadaşlar gördünüz değil mi kapıda? Kapıyı açıyordu, az önce kapıyı açıyordu. Arkadaşlar son anda şu an kapıyı tutuyorum. Şu an kapıyı tutuyorum. Gitti mi acaba? Abi gitti mi acaba? Tam bak buradan böyle aşağı indi, kapıyı açtı ya. Bir dakika, şu an kimse kapıyı zorlamıyor. Arkadaşlar sese bakın, sese bakın. Arkadaşlar garip garip sesler geliyor, şu an kapıyı tutuyorum. Bak. Abi şu an kapıyı tutuyorum. Bak garip garip sesler geliyor. Işığı açacağım, ışığı. Abi gitti galiba. Ses de azaldı. Bakacağım. Evet arkadaşlar, bugün gece üçte Chucky'nin ruhunu çağırdık. Chucky ruh çağırma sırasında beni aradı ve mum kendiliğinden söndü. Daha sonra şu kapıda Chucky'yi gördünüz arkadaşlar. Bak buradan böyle aşağı doğru indi. Sonra kapıyı açtı. Gördünüz zaten. Umarım videoyu gözükmüştür oralar. Kapı kendiliğinden açıldı. Sonra da zaten ben kapıyı böyle tuttum. Ondan sonra arkadaşlar olanları anlatayım size. Kapıyı biraz tuttum. Ondan sonra işte kesildi yani. Bir şey olmadı. Ben de çıktım. Evi böyle biraz gezdim. Bu arada garip sesler geldi. Onu da söyleyeyim. Videoya ne kadar duyuldu bilmiyorum. Evi böyle gezdim. Bayağı bir aradım ama Chucky'ye dair bir şey yok arkadaşlar. Chucky'nin ruhu gitti yani. Yani umarım gitmiştir. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim yavaştan. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu arada arkadaşlar bu tarzda Chucky videoları ve ruh çağırma videolarının devamını istiyorsanız kesinlikle like'larınızı, yorumlarınızı gösterin. Ben de ona göre bu tarz videoları yaparım. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kesinlikle. Hmm, sanırım daha fazla söyleyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
I can see you from behind. You can hear me in your mind. Run so fast as you.